Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Biz bugün yirmi dört saat alışveriş vlog çekiyoruz.
Alışveriş yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi e, A V M şeydeki Avatar World'deki mağazalardan ikimiz de gönlümüzün istediği tarzda e, bir şeyler alacağız. Yalnız ilk önce şuradan ben hemen gideyim.
Hem Avatar dünyasında hem de Yıldız Tozu şehrinden yapacağız.
Evet, ben şimdi şuradan bir resetleyeyim. İlkim resetleme, artık eskisi gibi her şeyi resetlemiyorsun, biliyor musun?
Allah razı olsun, yemin ederim.
Mağazaları resetleyebiliyorsun. Mesela şu.
Annem şöyle yapıyordu arkadaşlar. Mesela bir şey yanlış yaptı ya. Resetliyordu ve bütün evlerimiz, her şey gidiyordu.
Evet. Tamam, şu ayakkabı mağazasında. Burada aslında çok bir şey yok da e, Avatar dünyasında Yıldız Tozu şehrindeki mağazalar ve elbiseler çok güzel.
Ben hiç oraya bakmadım.
Arkadaşlar bu arada bana işte abla sen çok zevksizsin, beğenmemişsin, niye beğenmedin gibi şeyler yazmışsınız arkadaşlar. Ben ne söyledim? Herkesin zevki kendine. Bazılarınız çok beğenmiş olabilirsiniz ama ben e, yeni gelen mağazayı çok beğenmedim. Belki İlkim de çok beğenecek, onu da bilmiyorum. Şimdi bakacağız arkadaşlar.
Ya herkesin kişisel düşüncesi vardır.
Evet, İlkim Yıldız Tozu şehrindeki mağazalardan başlayalım alışverişe.
Tamam, daha güzel.
Tamam. Al bakalım sen.
O ilk mağaza neydi senin o dediğin mağaza?
Benim beğenmediğim mağaza mı?
Evet.
Şurasıydı. Al bakalım. Şimdi İlkim bakacak arkadaşlar. O alışveriş yapacak. Bu mağazadan istediği şeyleri ben yapacağım.
Kaç tane alabiliyoruz?
Sonra evimize gidip yerleştireceğiz.
Kaç tane alabiliyoruz?
Ya her şeyde işte bir, birer tane.
Ya her mesela elbiseden bir tane, üstten bir tane, alttan bir tane.
Evet. Şuradan seni getirelim anneciğim. Bu benim. En son burayı denemiştim şu yıldızlardan. Senin karakterini getirelim İlkim'e. İşte burada İlkim. Evde maske yapıyordun sen. Şu kutunun içerisine koyalım şunu. Şimdi buradan istediğin bir şeyi alıp e, buradaki istediğin şeyleri alışveriş yapabilirsin, istediğin şeyleri kızım.
Ay. Aslında bu çok güzelmiş. Bakayım.
E, tamam, bak bakalım.
Ay çok güzel.
Arkadaşlar İlkim bu mağazayı çok beğenecek gibi geldi bana.
Oo. <laughs> Nasıl alacağım ki hepsini?
Hızlı bakman lazım ama.
Ama dur bir dakika. Nasıl alacağım hepsini?
Mağazanın... Anneciğim çanta var ya orada, istediğin şeylerden.
Yok.
Nasıl yok? Çanta var olmaz mı? Saçmalama, kesin vardır.
Ben görmemişimdir.
Bakayım. Alışveriş çantası.
Bunu bulamadık biz.
Hmm, burada yokmuş. Dur şöyle yapalım. Sen beğendiklerini eline al. Ondan sonra diğer mağazadan bir tane poşet getiririz.
Tamam. Şimdi ben
Ya da burada bir yerdedir, biz dikkat etmiyoruzdur.
Şimdi ben elime bir tane bundan al. Bu elbiseyi alacağım.
Tamam.
Üstüme bu. Sonrasında bir alt ayakkabı falan seçeceğim.
Tamam.
Ay bu, aa, bu da çok güzelmiş.
İlla burada <laughs> İlla buradan almana gerek yok. İstediğin şeyleri başka bir yerden de seçebilir. Yani başka yerlerde de ayakkabılar var. Bu mağazadan şimdi bir kombin yapıp çıkacaksın. Sonra da gidip evimizde odalarımıza yerleştireceğiz.
Şimdi bir dakika hızlıca bakayım.
Sen buradan seç.
Kombin mi yapacağım ben şimdi?
Tabii bir tane kombin yapacaksın. Ben de yapacağım. Ondan sonra gideceğiz.
Şu, şunu buna giydireyim. Montumu alayım.
Hmm, alıyorsun. Tamam, onu da üstüne giy. Sonra bir çanta buluruz. Bakayım. Küpelerini de tak. Tamam, bir de ayakkabı al buradan.
Tamamdır galiba.
Onları al. Tamamdır, ver bakalım. Güzel oldu senin kombinin. Şimdi sıra benim kombinimde.
Bakalım nasıl oldu.
Arkadaşlar bu İlkim'in kombini, lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar.
Güzel mi kötü mü? Kendiniz fikrinizi yazın.
Şimdi bu benim üstümdeki elbisemdi, tamam mı? Bunu, aa bak çantalar burada anneciğim. Gördün mü? Çantalar buradaymış.
Biz görmemişiz de.
Biz görmemişiz. Tamam. Şimdi ben e, şunu almak istiyorum. Şu pantolonu almak istiyorum. Zaten çantam var. Ve e, ayakkabı, buradan ayakkabı almak istemiyorum. Çünkü buradaki ayakkabıları pek beğenmiyorum. Dur bir dakika, şuna bakayım. Şu ayakkabılar biraz daha benim kıyafetime uygun gibi. Bunu da aldım. Tamamdır. Benim de alışverişim bitti. Bak şurada gözlükler vardı. Sen gözlüklere bak. Bak buradakilere de bakmadın, buradaki kıyafetlere.
Olsun, ben kombinimden mutluyum.
Sen mutlu musun kombininden?
Evet. Gözlükler.
Tamam, bak çantalar da buradaymış. Gördün mü? Bu tarafa kadar gelmediğimiz için.
Gözlükler.
Burada gözlükler var. Üç tane. Beğenmedin mi? Tamamdır. Şimdi çantamızı alıyoruz.
Ya beğenmedim değil arkadaşlar. Güzel ama benim kombinime uygun değil.
Tamam. Bu benim çantam olsun. Bunlar senin üstündekiler kalıyor değil mi? Sen böyle kalıyorsun.
Evet.
Tamamdır kızım. Şimdi hemen e, diğer mağazaya gidiyoruz. O mağazayı görünce çok beğeneceksin ama onun içerisindeki ayakkabılar falan, çantalar daha güzel. Şimdi şuraya gelelim. <coughs> Burada abiyeler var.
Ha. <laughs>
Yani gece için elbiseler var. Onlara da bak bakalım, oradan da beğenmiş şey.
Bir tane mi alabiliyorum yine?
Tabii bir tane ayakkabı, bir tane çanta, bir tane de ee, şey aksesuar alabilirsin. Onlar var burada. Burada vardır onlardan.
Anne bu çok güzel.
Çok mu güzelmiş?
Ben a, karakterimi çıkarayım mı?
Tabii o çanta, onun çantasının içerisine istediklerini koyabilirsin.
Ya da o zaman çıkarmayayım, kıyafetleri koyayım.
Tamam, sen bir buranın poşeti ayrı, buradaki poşeti de alabilirsin.
Nerede?
Dur bir dakika, şöyle gel. Bak burada poşetleri. Al şunu, istediklerine bakıp atabilirsin içerisine.
Şimdi yine bir kombin yapıyorum.
Tamam.
Abartılı bir kombin yapmayacağım.
Tamam. Sen bilirsin.
<laughs> Abartılı bir kombin.
Tamam, alabilirsin anneciğim istediklerini.
Ay.
Hangisini istiyorsan.
Bence dur. Buna bir baktım da bu.
Hmm, bu sade elbise istiyorsun. Yukarı anneciğim, onlar biraz zor geliyor ya. Bu, burada bir bozukluk var. Başka bir şey giydir ona. Ver şuradan. Kutunun içerisinde elbise varsa onlardan birini giydir. Direkt otomatik çıkart. Ekranı mı donuyor? Ha tamam, onu giydir, öbürünü al.
Aslında bu da güzelmiş.
Sen bilirsin hangisini istiyorsan.
Şimdi aba abartılı bir kombin mi yapıyoruz yoksa?
Ha bak anneciğim, e, abiye kombinin ayrı olabilir. İşte böyle normal gündelik kıyafetler alacağın şeyler ayrı olabilir.
Bence bunda bir e, şey seçelim. Her şeyde bir kombin seçelim. Mesela gece e, hayır bir mesela hayır şey mesela yürüyüşe gitme kombini bu mağazadan gibi.
Tamam işte bu ma- her mağazadan bir kombin yapacaksın. Hayır hayır öyle değil. Her mağazadan kendine uygun bir kombin yapacaksın.
Ama Ya bir aslında abartılı da olur.
Sen bilirsin, ben karışmam. Kuyruğunu da al. Aa, elbise de gitti. Ne oldu be? Aa, niye öyle oldu? Aa, inanamıyorum. İlkim bunun üstüne gidince burada kalıyor kızım. Elbiseler gelmiyor. Tek parça alman lazım o zaman, kuyruksuz. Dur.
Bunu yapabilen var mı arkadaşlar?
Tamamdır. Bu olsun o zaman elbisen.
Hmm, üzüldüm.
Tamam. Ay al. Kendin kafana göre bir tane taç al.
Taç almak istemiyorum.
Taçlardan seçebilirsin. Daha takı dükkanı var ha.
Gerçek.
Evet. Biraz hızlı hareket et. Ben de bir şeyler almak istiyorum.
Tamam. Burası erkek.
Erkekler için. Ama kırmızı takım elbiseyi kızlar da giyebilir. Ne olacak ki?
E, tabii ki de canım, öyle ayrım olmaz. Kalsın istemiyorum. Bu, bu yeterli.
Tamam, bu kadar mı?
Evet.
Tamam. Şurada yıldız da senin karakterin. Yıldıza tıkla.
Telefon ihtiyarlanmış.
İhtiyarlanmış değil anneciğim, algılamıyor. Dur neyse, dur senin kombinin şurada dursun. Ben de kombinimi yapayım. Ondan sonra çağıralım karakterlerimizi. Ee, arkadaşlar ben e, ne istiyorum, ne istiyorum? Ben şuradan şu siyah elbise istiyorum. Çok severim siyahı.
Üste doğru yapıyorsun.
Tamam, bunu alalım. Buradan taç veya toka istemiyorum. Ayakkabı da istemiyorum buradan. Zaten ayakkabısı da yok buranın. Ondan sonra şunu istiyorum. Şöyle. Aa, bunu takmam lazım.
Yürüyüş mü yaptıracağız?
Bunu takmam lazım.
Yürüyüş mü yaptıracağız?
Yok anneciğim, aldıklarımızı poşetimize alacağız, gideceğiz işte. Ay bu değildin sen. Senin karakterin nerede? Dur şu yıldıza tıklayalım. Tamamdır. Ben, sen. Aa, senin poşetini almadın mı sen oradan?
Dedim ya anne sana.
Aa neyse, dur şunu al bakalım eline.
Dokunmatiği yoktu diye.
Evet. Şu tacımızı takalım.
Tacımızı. Tacımızı takalım arkadaşlar.
Şunu da al bakalım sen eline. Şimdi buradan gidiyoruz.
Çıkalım.
Çantanı da alalım.
Bu arada arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Ee, annemin diğer kanalı vardı biliyorsunuz. Vlog kanalıydı değil mi?
Evet, Vlog'un Seval Aşkın.
O kanaldan e, bizim bir videomuz var. E, makyaj videosu. Makyaj çantası videosu. Orada bana işte e, benim için yorum yazmışsınız. Çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bunu da söylemek istedim.
Aferin benim kızıma.
Bunu anne köpek
Dur şimdi ne yapacağız? Şurada ayakkabı çanta mağazasına gidiyoruz. Orada da istediğimiz ayakkabıları, çantaları alacağız.
Tamam.
Hmm, tamamdır. Bak siyah kredi kartı.
Neden hep kutular var?
Siyah kredi kartım buradaymış. Dur, bu siyah kredi kartı bana lazım. Şöyle.
Siyah kredi kartımız olmazsa olmaz.
Bu bana lazım.
<laughs>
Dursun şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi karakterlerimizi getiriyoruz. İlkim senin karakterinde, benim karakterim de burada dursun.
İlk önce ben.
Tamam. Şimdi sen bu mağazadan istediklerini al bakalım. Sonra da ben alacağım.
Şimdi bu mağaza ne mağazası?
Ayakkabı ve çanta mağazası.
Hmm. Kombin mi yapacağız buradan da?
Tabii ayakkabı ve çanta alacaksın kendi beğendiğin.
Üf, niye yürüyor ya? Hmm. Ama güzel yok ki.
Var canım, işte buradalar ya, bak çok tatlışlar.
Bu güzel.
Evet, o çok güzel.
Bu da güzelmiş. Ama aa.
Tamam. Çantasının içerisine atabilirsin. Herhangi bir çantanın. Açılmıyor anneciğim, onlar öyle duruyor sadece.
Ama.
Üstüne tak, bir şey olmaz ki, ne olacak?
Ha, geri çıkartabiliyorduk değil mi?
Hı hı. Tamamdır. Ayakkabını ve çantanı sen aldın, tamam. Şimdi sıra bende. Parfüm mü alacaksın? <laughs> Ver bakalım, şimdi ben de alayım. İlkim Naz, tamam. Gerçek parfüm değil ama öksürdü İlkim. Gel bakalım. Şimdi ben şu ayakkabıyı istiyorum.
<gasps> Ama burada yıldız da çok güzel.
E tamam, onu da alabilirsin. Kızım al, senin olsun o da. Ondan sonra ben şu elde tutmalı çanta istiyorum. Bir de bunu istiyorum. Bakayım başka ayakkabı var mı benim istediğim tarzda? Başka yok. Tamamdır. Burası da bitti. Tamam, sen dur bakalım. Şöyle sen şu, şu kredi kartını benim almam lazım. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, takı dükkanına gidiyoruz.
Kredi kartı olmazsa olmuyor arkadaşlar.
İlkin bak, takı dükkanı da çok güzel. Oradan da istediklerimizi alacağız.
Dükkanım çok güzel arkadaşlar. <laughs>
Evet, takı dükkanı çok güzel gerçekten. Anneciğim buradan da istediğin şeylerini alabilirsin. Tamam mı? İstediğin takıları, beğendiğin takıların hepsini alabilirsin. Tamam. Al bakalım şimdi buradan beğendiğin takıları da al. Al, evde dener. Buranın çantasını alsana anneciğim. Yok mu buranın çantası?
Nerede işte bakıyorum.
O, o değil. Hmm, buranın çantası yok arkadaşlar. Evet. Buranın çantası yok. Kendi oradaki çantalarından birinin içine at. Tamam. Kirazlı küpeler var bak burada, çok tatlı.
Mm-mm.
Tamamdır. İlkim Hanım'a bak. Her şeyi de nasıl gözüne kestirmiş. Aldı her şeyi. Bak şu tokalar çok tatlı. Bu tokalar çok tatlı. Şunlar da akıllı saat.
Merhaba. <laughs> Merhaba.
Merhaba. <laughs> Tamam, bitti mi anneciğim?
Evet.
Tamam var. Ay ne oldu be? Şimdi ben de hemen çantama alışverişim. Evimize gidelim. Neler aldığımızı gösterelim, yerleştirelim.
Evet. Bu kadar mağaza yeterli bence.
Olur, tamam, yeterli. Arkadaşlar ben şu tokaları çok beğeniyorum. Bunları alacağım. Ondan sonra bu toka da çok tatlı. Benden ödünç istersen sana kullanman için verebilirim.
Hı hı.
Ondan sonra bakayım, şurada güzel havalı yüzükler var. Şu küpeleri çok beğendim. Bunları alacağım. Ondan sonra bakayım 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 bakayım. Şu çok güzel. Bunu istiyorum.
Onu görmemişim ben.
Bunu alacağım. Bir de şurada kalpli küpe var. Sen bu tarafa gitmedin. Bunu da alacağım.
Hayır, niye böyle bir ses çıkar? Bunu da alacağım.
Alacağım. Benim olacak. Evet arkadaşlar, artık evimize gidebiliriz. İlkim bak, ben senin odanı yaptım. Sana çok güzel bir oda yaptım. Odanı göstereyim mi senin?
Göster.
İlkim Naz'ın odası. Şimdi buradan senin odana eşyalar çıkartacağız ama kıyafetlerini kendin şimdi e, yerleştirebilirsin. Ya da hatta istiyorsan odamı düzenliyorum diye ayrı bir tane de başka bir video çekebilirsin. Kendi odanı düzenlediğin.
Sen de.
Tamam canım, birlikte. Bak burası benim odam.
Oo!
Burası benim odam.
<laughs>
Şöyle biraz dağınık. Buraları hep temizlemem, toplamam lazım.
Koltuğum falan da var. Eğer benim koltuğum falan yoksa kavga ederiz.
Bu senin odana çıkacak. Bunu senin odana çıkartacağım. Bunlar senin odana çıkacak. Ama yani dediğim gibi birazcık daha zamanı var. Burası da senin odan. Açılsın da bak. Burası da senin odan.
Yatağıma bak anne, bu ne?
<coughs> Ya arkadaşlar ne yapayım?
<laughs>
Genç kız odası böyle olur. Bunlar günlük kıyafetlerin.
Ya Allah razı olsun, kıyafet koymuşsun yani.
Ondan sonra bak burada bunlar da var senin kıyafetlerin.
Ama arkadaşlar söyle, annemin odası mı daha güzel yoksa benimki mi?
Burası da var senin. Burayı da kendine kullanabilir.
Ben garibanım.
Bak burayı da kendine kullanabilirsin. Burayı temizleyebilirsin.
E, tamam.
Ya arkadaşlar o zaman ne yapalım? İlkim odasını beğenmemiş, tamam mı? Alışveriş yaptık. Ay, yaptığımız alışverişleri. E,
Hayır bak, annemin bakın. Şundan bahsediyorum bak. Bu bunlar falan benim odama gelsin. Şey yapmayacağım.
tamam, o arka odayı kendine yapabilirsin istediğin gibi.
Ama bak arkadaşlar, annemin makyaj masası var. İşte bunları var. E, yatağı kocaman, çok güzel. E, aynası var özel. İşte burada da aynaları var. Kocaman şeyi var. Kocaman bir sürü. Kendi bak. <laughs>
<laughs> Kendi odanı alabilirsin onların istediklerini. Evet arkadaşlar, biz alışverişimizi yaptık. O zaman ne yapıyoruz?
Yapacağım odamı ve çok güzel olacak.
İlkim Naz'ın odasını kendisi düzenleyecek. Odasını düzenledi. Oda turu videosu çekeceğiz sizin için Seval Games'te.
Ben düzenleyeyim arkadaşlar. Oda turu yapalım.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok öpüyoruz ve çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.